Arıyor bizim gereksiz.
İnşallah Eleni ile ilgili bir şey bulmuştur.
Ne yaptın gereksiz? Hadi Eleni'nin yerini buldum de bana.
Maalesef hiçbir şey yok. Kadınla ilgili hiçbir kayda rastlamadım. Yaşadığı bile belli değil hatunun. Sokaklardan haber gelir dedim, o da yok.
Allah kahretsin!
Tamam Mestan. Şirkete geliyoruz biz.
Kızcağız orada psikopat bir manyağın elinde savunmasız. Ben burada elim kolum bağlı hiçbir şey yapmadan duruyorum.
Yaptın başkan. Vallahi elinden geleni yaptın. Belki öfkelenmekte haklısın ama Cemil'in yerini öğrenemediğimiz iyi oldu belki de. Yoksa yine plansız programsız Allah ne verdiyse dalacaktık herife.
Derdin ne senin?
Başkan, uğraştığım herif psikopatın teki. Bak otelde şanslıydık. Biz saldırırken Cemil hiçbir şey yapamadı kıza. Ama şimdi tepesi atıp da bir saniye bile düşünmeden kafasına sıkabilir Nazlı'nın. Ha, illa gideceğim, elinin yerini bulacağım, gidip basacağım diyorsan gider basarız ya. Ama unutma, Nazlı'nın canını tehlikeye atıyoruz biz.
Haklısın. Allah kahretsin ki haklısın.
Başkan, hadi gel biz şirkete dönelim. Bir plan program yapalım. Sen birazcık sakinleşsen Cemil'i alt edecek bir şey illaki bulursun.
Pekala. Dediğin gibi olsun.
Yeter artık, bırak kolumu. Yeter ya.
Aa, ama sen ne kadar saygısızsın. Birlikte güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Saygılı ol biraz.
Ne yemeği, ben yemek falan istemiyorum. Bu kıyafeti de istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum ya.
Çok enteresan. Kadınlar hayatlarının bir senesini ne giyeceğini düşünerek geçirirmiş oysa ki.
Ya sen ne biçim bir insansın? Karşında biri acı çekerken nasıl böyle keyifle gülebiliyorsun? Yani hadi yani nefret etmeni, intikam almak istemeni anlayabiliyorum bir yere kadar ama bu senin yaptığın basbayağı sadistlik.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Bilim insanlarının yıllardır tartıştığı bir soruyu masaya yatıralım. Kötü bir insan olarak doğmak mümkün mü?
Ne diyorsun sen ya?
Sence bir bebek kötü biri olabilir mi? Ya da şöyle düzelteyim. Ben bebekliğimde de kötülükten zevk mi alıyordum? Mesela evde ateşle oynarken annemi babamı yakıp sonra bunun yanlışlıkla olduğunu herkese inandırdım. Ya da başka bir şekilde soralım. İyi insan kimdir? Her sabah penceresine gelen kuşları ekmek kırıntısıyla besleyen bir adam bir saat sonra bir yol kavgasında trafikte birini öldürebilir. Yani insanları yargılamak o kadar kolay olmamalı, değil mi?
Ne istiyorsun benden? Daha ne kadar tutacaksın beni burada?
Fırat gözyaşları içinde çaresizce karşımda diz çökene kadar tutacağım.
Bana inanmıyorsun ama ben Fırat için özel biri değilim. Hem öyle olsa şu ana kadar geri vermez miydi Sibel'i? Bak işte, ona daha çok değer veriyor benden.
Sen Fırat'ı gerçekten çok tanımıyorsun. Yeni mi tanıştınız? Neyse, hadi soğutma yemeğini ye.
İstemiyorum yemek falan. İstiyorsan öldür beni. Ya bitsin bu saçma sapan oyunun.
Yapma, yapma, yapma. Ben kana bakamam. Daha önce kimseyi de öldürmediğimden midem tutar. Şimdi devam et, kesebilirsin kendini. Ben bakmıyorum. Hadi. Kes. Öldür kendini.
Eleni ile ilgili bir şey var mı?
Yok abi maalesef. Ama böyle oturup durmayacağız herhalde.
Hayır.
Ya ne yapacağız başkan?
Yolda gelirken uzun uzun düşündüm. Cemil'i arayıp Sibel'i ona teslim edeceğimi söyleyeceğim.
Hayda. Sibel'e kıymayalım diye bu kadar kasmadık mı başkan ya?
Aynen abi. Bu Çerkes güzeli doğru söylüyor 40 yılda bir. Yani biz şimdi Cemil'e Sibel'i verip Nazlı'yı alalım diye mi bu kadar gittik otele dandun olay çıkardık?
Bir dinlerseniz anlatacağım ya. Sibel'i gerçekten teslim etmeyeceğim. Madem Cemil'i bulamıyoruz, biz de onun kafasını dışarı çıkarmasını ve bize gelmesini sağlarız.
Ya ben demedim mi sen düşünürsen bir yol bulursun diye? Bak.
Plan ne abi?
Cemil'i arayıp Sibel'le Nazlı'yı takas edeceğimi, onun istediği bir yerde buluşacağımızı söyleyeceğim. Oraya vardığımızda da Saltuk, Kanas'la uygun bir yere konuşlanacak. Nazlı'yı aldığımızda da Cemil'i indirecek.
Bu mu? Bu mu indirecek?
Ne sandın lan boşnak böreği? Oğlum biz kantin sorumlusu olarak yapmadık askerliğimizi. Gece görüşü 400 metre 4'e 4 isabetim var benim. Hem de gece görüşü G3'le. Sonra zaten keskin nişancı yaptılar.
Tabii tabii sonra seni Amerikan ordusuna aldılar oradan. Ya hadi hadi tamam ya.
Başkan inanmıyor bu manyak ya.
Bir susun ya. Ben şu Cemil'i bir arayayım.
Hoparlörü ver sesi başkan.
Bak sevgilin arıyor yine. Ulaşamadıkça çaresizlikten çıldırıyordur.
Neden açmıyorsun? Belki istediğini verecek sana.
Tabii ki verecek. Ama önce biraz daha çırpınması gerekiyor. Aşkım.
Fırat!
Nazlı. Nazlı sakın korkma. Kurtaracağım seni o manyağın elinden.
Aa, manyak falan ne kadar ön yargılı bir yaklaşım. Fırat, hala bulamadın Eleni'nin yerini değil mi?
Neden bahsediyorsun?
Gerçekten mi ya Fırat? Gerçekten beni bu kadar aptal mı zannediyorsun sen? Necati bana telefonda neredesin diye sorduğu an senin onun yanında olduğunu anlamadın mı sanıyorsun? Hı?
Pekâlâ zeka küpü. İşte sana teklifim. İstediğin bir yerde buluşalım. Sen Nazlı'yı getir, ben de Sibel'i. Hemen bu gece bitirelim bu işi.
Dediğime geldin demek. Ama biraz geç oldu. Keşke daha önce söyleseydim bunu.
Ne demek bu? Gelmiyor musun yani?
Şu an bunun için saat biraz geç. Nazlı gibi genç ve güzel bir kızın bu saatte dışarıda olmasını tasvip etmiyorum.
Yarın sabah yapalım. 9'da. Sirkeci'deki otoparka gel. Bak yanında Sibel'i getirmezsen ve önceki gibi oyunlar çevirmeye kalkarsan Nazlı Hanım'ı mezarında ziyaret edersin artık. Yarın sevgiline kavuşuyorsun. Hadi ama bunun şerefine bir şeyler yiyebiliriz artık ha. Açlıktan öleceğiz.
İstemiyorum yemek falan.
Ama güçsüz düşeceksin. Tamam peki. Meyve suyunu iç o zaman. Ama bak, yarın sabah açlıktan bayılırsan falan seni Fırat'a vermekten vazgeçmek zorunda kalırım. Hadi iç şunu.
İstemiyorum dedim.
Aa. Lütfen.